Vietnam'ın başkenti Hanoi'deyiz. Hatta burası Güney Asya'nın en eski başkenti. Yaklaşık 1000 yıllık bir tarihi var. Ve bugün bu otantik tarih kokan sokakları birlikte keşfedeceğiz. İnanılmaz güzel bir şehir. Burayı daha çok sevdim. Açık söylemek gerekirse Ho Chi Minh'den, diğer büyük şehirden daha çok sevdim. Şu anda bir tren istasyonundayım. İlk durağım zaten. Şehrin ortasında konumlanmış bir göl var. Kutsal sayılan bir göl. O göle gideceğiz. Dev bir kaplumbağa, türünün son örneği olan dev bir kaplumbağa göreceğiz. Bu şehirde Çin kültürü, Vietnam ve Fransız etkisinin bir arada görüldüğü ilginç bir şehir Hanoi. Hepsini bir arada yaşayacağız, gözlemleyeceğiz. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Name of this
Chili.
chili.
Yeah.
Bozuk çıktı. Çili meyvesi getirdi hosteldeki abi.
Yeah. Dragon fruit, dragon fruit. Yes, sir.
Yeah, dragon fruit. Thank you.
Yeah.
Bugün çok güzel bir gün. Böyle arkamda kuş sesleri. Aslında hosteldeyim. Hosteldeki abi de önüme bir sürü meyve serdi. Çok çok tatlılar burada gerçekten insanlar. Ben sadece kahve istemeye geldim. Kahvaltı yapmadın mı dedi. Yapmadım dedim. Kahvaltı normalde vermiyor hostel. Önüme bir sürü meyve serdi yani. Bugünkü rotamız Hanoi. Hanoi beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü Hanoi'de motor turu yapacağım. Uzun sürecek. En az 10-15 gün sürecek. Bugün Hanoi'ye gideceğim. Akşam 5'te çıkacağım. Sabah 8'de orada olacağım. Bayağı uzun bir yolculuk yapacağım. Ve yataklı otobüslerde gideceğim. Yataklı otobüsler burada çok farklı, çok güzel. VIP olanını seçtim. Arada 100 lira fark vardı. Güzel olacak. Bakalım. Şimdi buraya battaniyemizi de koymuşlar. Kliması var çünkü bazen çok üşütüyor klima. Bazen kullanmak istiyorum, bazı kullanmak istemeyince kapatabiliyorsun. Genelde de böyle Asya'da çok soğuk oluyor klimadan dolayı otobüsler. Ben o yüzden yanıma hatta ekstra bir şey aldım. Sivit aldım. Geceleri üşüyorum çünkü. Yola çıkıyoruz. Bu 50.000 dong, yani yaklaşık böyle 40-45 lira arası bir şey yapıyor. Yemeklere bakalım. Allah'ım, o kadar ilginç bir sıra ki bu, önüne gelen oradan kadın tek tek yapıyor. İlk kapan alıyor yani. Sıra falan yok. Birisi geliyor hemen arkadan <laughs> gelip kapıp gidiyor falan yemeği. Neyse, yemek böyleymiş. Fix menü dedikleri. Bir erişte var bunların. Ay, çatal yok. Kaşık bulmam lazım.
Kaçıyor benden. Kaçma oğlum. Oy ben seni yerim. Aslan tipli köpek. Ay ısıracak beni. Allah seni. Vallahi korktum. <laughs> Şimdi Eskişehir'e geldim. Hemen otelin yanındaydı. Burada yiyecek şeyler bakıyorum da. Yok, çok kalabalık burası. Biraz dolaşalım Eskişehir sokaklarını. Şimdi çok ilginç bir sokağa geldim. Burası ünlü bir sokak burada. Tren sokağı olarak geçiyor. Çok dar bir sokaktan bir tren geçiyor. Günde 2 kere geçiyor sanırım. Hafta sonu daha fazla geçiyor. Ve sağlı sollu her yerde kafeler, restoranlar var.
Hello, xích lô.
Hello.
Ok.
Okay.
Ok.
<laughs>
<laughs> Mời bạn đi xích lô, xích lô.
Ha?
Rồi mời bạn đi xích lô.
Hello?
Xích lô. Đấy.
No, no.
Đi vòng vòng one round, one round.
Ha, no, no.
Ờ.
No, thank you.
<laughs>
Şuradan tren geçiyor yanı başınızdan. Ve burada insanların evleri var yani. Çok ilginç. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Diğer tarafta da sağlı sollu kafeler var. Şimdi o kafeleri biraz dolaşalım. İnanılmaz sevimli bir yer. Hello. Çok sevimli. Bu kuş türünden çok görüyorum burada. Hangi tür bilmiyorum ama tepesinde şöyle siyah bir ibik gibi bir şey uzanıyor. Ya selam. Çok sevimli bir sokak. Rengarenk. Ve eski binalar var. Sağ sollu. Birçok rengarenk kafeler. Çok turistik olmuş bir de burası. Ağlama. Ay. <laughs> Şimdi şu kafelerden birine oturacağım. Buranın meşhur bir kahvesi varmış. Yumurta kahvesi. İlginç bir kahve. Onu deneyimleyelim bakalım neymiş, nasılmış. Şimdi bir kafeye oturdum şöyle. Rengarenk bir kafe tren yolunun önünde. Bu arada ben yaz mevsimine denk gelmişim. İnanılmaz sıcak ya. Oturduğum yerde sırılsıklam terliyorum. Çok sıcak bir şehir. Şimdi yumurta kahvesi geldi. Böyle bir şey. Şimdi deneyeceğim. Sıcak suyun içine koymuşlar bir de soğumasın diye. Çok güzel fikir. Şimdi deneyelim bakalım. Kahve mi tatlı mı anlayamadım. İlginç. Ama üst kısmını sanırım böyle yiyeceğim. Kremalı çünkü. Bildiğimiz krema. Bunu yumurtayla çırpıyorlar kremayı. O yüzden yumurta kahvesi oluyor. Güzel, beğendim. Şimdi şu anda şu göldeyim. Burası ünlü bir göl. Şehrin ortasında bir göl. Ve bu gölün ortasında şurada bir tapınak var. Şimdi şu köprüden geçip o tapınağa gideceğim. O tapınak da farklı bir tapınak. Biraz farklı bir tapınak. Daha doğrusu Vietnam'ın %50-55'i Budist. Geri kalanı halk dinleri, Taoizm, Konfüçyüsçülük, ondan sonra Hristiyan ve Müslümanlık gibi dinler karışmış yani. Yüzdelerini bilmiyorum. Ve şu an bu tapınakta Taoizm ve Konfüçyüsçülükle ilgili bir tapınakmış. Mimarisi de Çin'e benziyor. Şimdi Konfüçyüs zaten Çinli bir filozof biliyorsunuz. Ne kadar? 30.000 donga biletimi aldım. Bu tapınağın en güzel, en büyük güzelliği zaten böyle gölün ortasında olması. Göl de bayağı büyük yani, bakın. Şehrin ortasında bir göl, gölün ortasında da bir tapınak. Şimdi yürüyelim. Zaten ilk dışından Çin mimarisini görüyorsunuz. Önce bir dışarıdan bakalım. Çok büyük bir yer değilmiş, küçükmüş aslında. Ya alan olarak büyük, bahçesi falan çok büyük ama keşke burada İngilizce bir açıklama olsa dinle ilgili. Etrafı çok güzel bu arada. Evet. Şimdi içeri girelim bakalım. Dua ediyorlar. Aha, Konfüçyüs'ü gördüm. Şu adam Konfüçyüs sanırım.
Evet. Daha da içerisi var. İç içe. Çok güzel. Ha, yukarı çıkamıyoruz buradan. Geri kalanına giremiyoruz. Ay sen ne yapıyorsun burada? Konfüçyüsçü kedi. Şimdi bu tapınağın aslında inşası Vietnamlı bir kahramanın adına inşa edilen bir tapınak aslında aynı zamanda. O yüzden hatta şu at da onun atıymış. Aa. Şimdi bu tapınakta iki tane böyle devasa kaplumbağa sergileniyor. Bu kaplumbağalar kutsal kaplumbağalarmış. Çünkü yıllar yıllar önce işte 900'lü yıllarda Vietnamlılar Çinlilerden bağımsızlığını kazandığı zaman aslında bu kaplumbağanın yardım ettiği düşünülüyor. Daha doğrusu bu kaplumbağa işte Vietnam kahramanına kılıcı veriyormuş. Da 500 yaşında olduğu söyleniyor. Bu kaplumbağa dondurulmuş şekilde saklanıyor gibi bir şey okudum ama emin değilim. Gerçek olduğunu düşünmüyorum bu kadar büyük bir kaplumbağanın ama. Sorry. It's real. Oh, gerçekmiş. İnanmıyorum, bu kaplumbağa gerçekmiş, dondurulmuş. Ya ben böyle inanamadım, önce okudum da böyle bir şey inanamadım ya, nasıl gerçek olabilir diye. Gerçekten inanılmaz ya. Şuna bakın. Şuna bir daha bakacağım. Şu tipe bakın. Gerçek olamayacak kadar ilginç. Kaplumbağalar gerçekten çok ilginçti ya tipleri. Çok devasa büyüklerdi yani. Hiç bu kadar büyük bir kaplumbağa görmedim. Şimdi büyük kaplumbağa türleri var. Şu anda dünya üzerinde yaşayan bu türde kaplumbağa yokmuş. Bu son türüymüş ve o yüzden bu şekilde mumyalanmış, koyulmuş zaten. Ve bu türde başka bir kaplumbağa dünya üzerinde yokmuş. Şimdi salyangoz yiyeceğim. Çok kalabalık bir restoran. İnanılmaz iştahla yiyorlar. Çok ilgimi çekti yani. Ben de deneyeceğim. Hayatımda ilk kez deneyeceğim.
Ha, küçücük bir yer ama aşırı kalabalık. Şöyle kocaman bir porsiyon geldi ya. Cidden küçük porsiyon satmıyorlar. Ben sadece denemek istiyorum. Ay çok sıcak. Sadece deneme. Yanında da şöyle bir sos getirdiler. Bunu şöyle yiyorsunuz. Böyle yiyormuşuz. Ve sosluyoruz. Şu an <laughs> iğrenenleriniz vardır eminim. Bitiremedim ya. Çok büyük bir porsiyon. Salyangoz denemiş olmak için denedim aslında. Çok merak ediyordum tadını. Bir de restoran o kadar böyle sirkülasyonu yüksek bir yer belli. Tutup da yani ay canım salyangoz istedi bugün, keşke salyangoz olsa da yesek demem yani. Denemiş oldum. Burası buranın ünlü eski şehir sokakları. Binalar falan çok güzel gözüküyor eski. Şuradan girelim. Sağlı sollu barlar var. Bayağı canlı bir sokak. Hiçbir yerde. Bunlar. Kızarmış tavuk böyle satılıyor burada. Şimdi gece bu sokaklar çok kalabalıklaşıyor ama asıl yürümek çok zor burada çünkü sağınızdan solunuzdan sürekli motorlar geçiyor. Gerçekten. Bugün çok yoruldum. Artık bugünlük benden bu kadar. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki bölümde motosiklet günlüklerim başlayacak inşallah. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.
Panda yuva yapmış. Allah'ım gelmeyin üstüme.